İnsanları sıradan sivillerden kaya gibi sert ölüm makinelerine dönüştüren şey nedir? Ekstrem askeri eğitimler elbette. Hoş geldiniz. Bugün el bombasıyla balon oyunu oynamaktan ateş verilen tuğlaları kafayla kırmaya kadar askerlerin seçkin kuvvetlere dahil olmak için geçmesi gereken çılgınca eğitim ve sınavlara bakacağız. İlk antrenmanın adı bombalı sıcak patates. Sıcak patates bizdeki balon oyununa benziyor. Sıcak patates oyununda oyuncular bir daire oluşturur ve müzik çalarken topu birbirlerine fırlatırlar. Müzik durduğu anda topu tutan oyuncu elenir. Çin'de bunu askeri eğitimin bir parçası olarak yapıyorlar. Ancak top yerine gerçek el bombası kullanıyorlar. Yani müzik bittiğinde el bombasını tutuyorsanız sadece oyunu kaybetmezsiniz. Aynı zamanda hayatınızı da kaybedersiniz. Müzik durduğunda el bombasını tutan son asker onu bir çukura atmak zorundadır. Eğer atamazsa havaya uçar. Bu inanılmaz derecede ekstrem ve riskli bir oyundur. Çin ordusu bunu askerlerine stresle başa çıkmayı öğretmek için yapıyor. Şimdiye kadar sızdırılmış videoların hiçbirinde havaya uçan olmadı ama bu oyunu oynarken herhangi bir sebepten yavaş hareket eden bir askerin havaya uçup uçmadığını merak ediyorum. Şimdi neden bu kadar çok Amerikalı politikacının Çin ordusuyla ilgili endişelerini dile getirdiğini anladım. Çinli askerler ellerinde patlamak üzere bir el bombası tutmanın stresiyle başa çıkabiliyorsa eminim savaş bölgesinde de stresle başa çıkabilirler. Özel kuvvetlerin sadece stres altında iyi olması yetmez. Aynı zamanda inanılmaz derecede sert olmalılar. Bu yüzden bir antrenmanda kafalarında tuğla kırıyorlar. Bu Çin ve Güney Kore'de yapılır. Bir askerin neden başına tuğla kırması gerektiğini anlam veremeyebilirsiniz. Bunun bir sebebi keşişlerin tekniklerini kopyalamak. Keşişler acının efendisi olmayı başarırlar. Askerler de bunu öğrenirlerse savaş alanında yaralansalar bile acıya tepki vermezler. Birçok kişi bunun çoğunlukla şov için yapıldığını düşünüyor. Çin ve Güney Kore orduları bunun ne kadar sert olduklarını göstermek, dosta güven, düşmana korku salmak için yapıyor. Eğitimde başlarıyla tuğla kıran askerlerin savaş bölgesinde nasıl olacağını siz hayal edin. Çin ordusu dövüş sanatları gösterileriyle ünlü. Silahsız kalsalar bile olsa dünyanın hemen her ordusunu yenebileceklerini bu şekilde gösteriyorlar. Şimdi bir askeri eğitim tatbikatına bakalım. Bu tatbikat Altın Kobra olarak biliniyor. Tatbikat Tayland'da yapılıyor ve birçok müttefik ordu katılıyor. Güney Kore, Malezya, Singapur ve Amerika'dan gelen orduların hepsi aynı anda eğitim alıyor. Tatbikat sırasında birlikler kobra kanı içiyor. Eğitimde ayrıca bir sualtı saldırısı kursu, bir mayın imha kursu ve birçok ateşli silah tatbikatı var ancak en ünlü ve korkutucu olanı Altın Kobra. Askerler kelimenin tam anlamıyla bir kobranın ağzından kan içiyorlar. Kobralar dünyanın en zehirli yılanlarından biridir. Ama elit birliklere girebilmek için bu faaliyeti tamamlamak zorundalar. Bunu neden yaptıklarını merak ediyorsunuzdur. Çünkü vahşi doğada nasıl hayatta kalacaklarını öğrenmeleri lazım. Birliklere ormandaki bitkileri ve böcekleri nasıl yiyecekleri öğretilir. Ancak yenilebilir bitki veya böcek olmadığında kobra kanı içmek zorunda kalabilirler.
Bazen askerler bu eğitim sırasında kertenkele ve akrep bile yerler. Tatbikat bir Tayland Kraliyet Ordusu generali tarafından yönetilir. Amerika birliklerine kobra kanı içmenin su yoksa iyi bir alternatif olduğunu anlatır. Bu yöntem size fazla ekstrem ve korkutucu gelebilir ama ormanda bir askerin hayatını kurtarabilir. En sert denizcilerin bile bunu yaparken gözlerini kapatmaktan kendini alamadığını da söyleyelim. Canlı bir kobraya bu kadar yakın olmak çok korkutucu olmalı. Siz ormanda mahsur kalsanız hangisini seçerdiniz? Susuzluktan ölmek mi, kobra kanı içmek mi? Şimdi daha da tehlikeli bir askeri eğitime geçelim. Bu tatbikat Rus ordusu tarafından yürütülüyor. Rus ordusu inanılmaz derecede sert olmasıyla biliniyor. Rusya'nın en seçkin özel kuvvetleri Spetsnaz birimidir. Bu birimde askerler eğitim sırasında göğsünden vuruluyor. Askerler vücut zırhı giyiyor ve komutanları onları göğüsten vuruyor. Bu askerlere teröristlerin hükmü altındaki bir durumda cesaretlerini kaybetmemeleri için yapılıyor. Kurşunların uçuştuğu bir ortamda kalsalar bile sakin kalmaları gerekiyor. Şu FSB eğitmeninin göğsüne kurşunlar isabet ederken titremeden nasıl durduğuna bakın. Başka bir alıştırmada askerlerin ateşe karşılık vermesi gerekiyor. Birbirlerinin kafasına ateş etmek ve zırhsız başlarını kıl payı ıskalamak zorundalar. Başka bir tatbikatta eğitim alan askerler hedeflere ateş ederken eğitmen onu itiyor ve kulağına bağırıyor. Ayrıca kulağının hemen yanına ateş ediyor. Bu da yine mermilerin çok yakından geçebileceği gerçek bir savaş durumunu simüle etmek için yapılıyor. Aşırı stresli bir eğitim ama askerleri savaşa çok iyi hazırlıyor. Bence en dayanıklı askeri birliklerden biri Filipin donanması. Çünkü cehennem haftası diye bilinen bir sınavdan geçiyorlar. Askerler bir hafta boyunca uyumuyor. Her gün sadece bir saat dinleniyorlar. Ortalama bir insanın haftada 63 saat uyuması gerekir. Ancak cehennem haftasında sadece 7 saat uyuyorlar. Ayrıca her gün bir sürü egzersiz yapıyorlar. Hiç durmadan 9,5 kilometre koşmaları ve aynı zamanda atış talimi yapmaları gerekiyor. Yetmezmiş gibi yaklaşık 30 kilometre yürümek zorundalar. Bunların zor olduğunu düşündüyseniz bir de tüm bunları sarhoşken yaptığınızı hayal edin. Evet, bir hafta boyunca bol bol içki içmek zorundalar. İçki nişan almalarını ve egzersiz yapmalarını zorlaştırıyor. Ayrıca yorgunluklarını daha da beter hale getiriyor. Bu haftaya neden cehennem haftası dediklerini anlamışsınızdır. Kendinden geçenler cehennem haftası sınavını geçemiyor ve Filipin Deniz Kuvvetlerine giremiyor. Şimdi ateşli ve çok korkunç bir askeri tatbikata bakalım. Belarus ordusu uç yöntemleriyle konuşulur. Belarus Avrupa'daki son diktatörlüktür ve ordusu aşırı sert bir ordudur. Belarus özel kuvvetleri ateş yürüyüşü diye bir şey yapmak zorunda. Dört bir yanları alev içindedir. Bazen ateşin içinden geçmeleri, bazen de ateşe verilen tuğlaları başlarıyla kırmaları gerekir. Belarus özel kuvvetleri muhalif politikacıların öldürülmesi de dahil olmak üzere birçok gizli operasyonda yer almıştır. Çok korkulan bir diğer askeri birlik ise İngiltere Kraliyet Deniz Kuvvetleri'dir.
Kraliyet Deniz Kuvvetleri 32 haftalık bir eğitim kursunu tamamlamak zorunda. Bu parkurun en kötü kısmı çamur koşusu olarak bilinir. Bitkin askerler 32 kilometre boyunca berbat kokulu çamurda koşup sürünmek zorundadır. Çamur o kadar kalındır ki zar zor hareket edebilirler. Ayrıca bu çamurda çok ağır kütükler taşırlar. Bu eğitim bir ekip olarak güçlerini ve uyumlarını geliştirir. Şimdi çok korkutucu bir askeri tatbikata daha bakalım. Boğulma korkunuz varsa bunu hayal dahi etmeyin. Bu tatbikat Amerikan donanması sihirleri tarafından yapılır. Egzersiz boğulma kontrolü olarak bilinir ve delice bir egzersizdir. Amerikan donanması sihirlerinin kolları ve bacakları bağlanır ve bir su havuza itilir. Suda 5 dakika boyunca sallanmaları gerekir. Daha sonra 5 dakika su yüzeyinde durmaları, ardından bacakları ve kolları bağlıyken 100 metre yüzmeleri gerekir. Sonra havuzun dibindeki bir nesneyi dişlerini kullanarak almaya çalışırlar. İşler bu noktada iyice çığırından çıkar. Eğitmen havuza atlar ve nesneyi almaya çalışan askere saldırmaya başlar. Bu şekilde boğulurken dövüşmek zorunda kalacakları bir durum simüle edilir. Bunları duymadan önce boğulmaktan korkmuyorsanız bile artık bu fobiyi edinmiş olabilirsiniz. Donanma sihirlerine girme oranının neden sadece %9,5 olduğunu artık anlamışsınızdır. Son olarak SAT komandosu eğitimine göz atıyoruz. İlk başta pek çok askerin uyması gereken fiziksel testlerden geçilir. Cehennem haftası anlık olarak başlar. Personel standart eğitimini görürken aniden yapılan baskınla personel cehennem haftasına başlar. Ciddi bir harp senaryosunun uygulandığı, günde aday personelin maksimum 2 saat uyuyabildiği karada ve denizde eğitimlerin yapıldığı aşırı psikolojik yoğunluğun olduğu 5 günlük yoğunluğa sahip bir haftadır. Komandolar bir daha bir hafta boyunca bırakılır ve sadece arazide buldukları ile hayatta kalmaya çalışır. Şimdi sıra sizde. En çılgın askeri eğitim sizce hangisi? Aşağıdaki yorumlara yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz bir like bırakın ve eğer henüz olmadıysanız kanalımıza abone olun.